Merhaba arkadaşlar. Bugün GSM iletişimde müşterimizin bize getirmiş olduğu bu Samsung Galaxy Note 8 ekran değişimi, kapak değişimi, batarya değişimi bunları yapacağız. Cihaz gördüğünüz gibi çok kötü durumda, çok hasarı çok yüksek. Müşterinin bize vermiş olduğu bilgi, cihazı normal motorla kullanırken düşürmüş yolda ve üstünden muhtemelen bayağı bir araba geçmiş. Bakalım şimdi test edeceğiz hep birlikte. Çalışacak mı, çalışmayacak mı, ne sorunu var? Ona göre hep beraber göreceğiz. Genel olarak cihaz hani bütün olarak düzgün duruyor. Yani yamuk, eğri pek fazla durmuyor. Onun için hani içindeki mevcut anakartı sağlam olabilir.
Evet, bence biraz düştü de.
Düz bir şekilde geçmişse. Önemli olan cihazın her zaman dediğimiz gibi anakartı çok önemli. Açalım bir cihazı, içine bakacağız. Ondan sonra ekran deneyeceğiz. Bataryasını falan değiştireceğiz. Arızalı parçaları tespit edeceğiz. Bu da paramparça olmuş.
Evet, çok.
Ama gene kapağı tutuyor değil mi oradaki yapışkanlar?
Evet, çok sağlam oldu. Samsung'u çok seviyorum ben.
Evet.
Bana da S10 Plus var. Ondan seviyorum.
Evet, S10 Plus da çok güzel ama bakalım bu telefonu yaşatabilecek miyiz?
İnşallah. Sağlam var. Bir parça sağlam.
Touch ID sağlam gözüküyor şu an.
Evet. Biraz bu bence yamuk var.
Evet. Kameranın koruyucu metalleri biraz yamulmuş. Olabilir. Hani zaten cihazın hasarı bayağı kötü.
Evet.
Kamera, bunlar değişebilir parçalar. Bunlar değiştirip yenisi takılabilir. Önemli olan anakartta bir zarar görmemesi.
NFC kablosuz şarj kablosu aparatı.
Burada test.
Bunu da test edeceğiz.
Bataryada
Batarya paramparça olmuş durumda.
bu da sağlam duruyor sanki.
Buzzer nasıl? O da biraz eğilmiş, bükülmüş ama gene güzel duruyor.
Yok, normal bu. Evet.
Ya bunların hepsini tamamen ekran takıldıktan sonra işte sesidir, kamerasıdır, bunlara zaten biz detaylı olarak bakacağız. Şu an önceliğimiz hani cihazın anakartı çalışıyor mu, cihaz açılıyor mu? Ona bir bakacağız. Bataryaya bak usta, batarya ne kadar kötü olmuş.
Evet, burada kesti bak. Kuşa burada vurdu.
Evet. Ha.
Tam burada.
Ekranın koruyucu, batarya koruyucu yeri oraya sıkışmış değil mi?
Evet, sonra
Ezilmiş, sıkışmış.
evet kesti bak.
Soymuş orayı.
Hı. Burada.
Artık nasıl bir darbe aldıysa usta, sıkışmış orada iyice.
Ne kadar duruyor.
İnşallah anakartta çalışacak.
Duruyor.
Bakalım. Çok bir böyle bir hasar görünen, gözle görünen fiziki bir yamukluk falan gözükmüyor.
Evet. Kamerada.
Ön kameramız.
Bir cihazdaki en önemli parça anakartı. Görmüş olduğunuz gibi anakartta öyle gözle görülen hani öyle bir çatlak, kırık bir şey yok tabi.
Biraz burada, biraz bu.
Buradan da pek anlaşılmıyor ama metal kapakçıkları biraz ezilmiş. O bataryanın sıkıştığı yer. Orada biraz baskı yapmış oraya. O da zaten koruyucu metal kapakları falan var. Bütün her şey şimdi birazdan ekran takacağız. Ona göre 3 aşağı 5 yukarı şekillenecektir zaten. İnşallah cihazı yaşatacağız. Usta bayağı kötü olmuş ya.
Evet, çok.
Küçük küçük kırıklar ekran masaya bile bayağı dökülmeye başlamış.
Evet. Tamam.
Şarj fleksi, kulaklık soketi. Onları takalım.
Tamam, yeni batarya takacağız. Test için nasıl oluyor? Nerede yazıyor?
Tamam.
Evet.
Yeni batarya da taktık. Eski batarya zaten takılacak durumda değil usta.
Evet.
Şu an bizim değiştirdiğimiz ekran var. Burada ekranı değiştirdik. Artı bir de bataryasını değiştirdik. Diğerleri bunlar, hani bunlar kesin değişecek bizim gözümüzle gördüğümüz. Diğerleri ondan sonra biz kontrol ettikten sonra belli olacak. Ama önemli olan şu an usta hasta yaşayacak mı bir ona bir bakalım.
Evet. Bu hep parçalar önemli var.
Bunlar zaten seyyar olan, işte söküp takılabilen parçalar. Değişimi basit, sökülebilecek olan parçalar. Önemli olan orada anakartın akıbeti.
Tamam yeter. Vidalar yeter.
Ne diyorsun usta? Ha?
Haydi açın, bakacağız. Hep beraber.
Haydi Bismillahirrahmanirrahim.
Aha.
Açıldı usta.
Evet. <laughs> Evet.
He?
Test edeceğiz. Ne var ne yok içinde.
Arkadaşlar cihazın anakartı görmüş olduğunuz gibi hani açılıyor en azından. Hani bundan sonra geri kalan parçalar işte kamerasıdır. Onun dışında işte ön kamerasıdır.
Evet, bu da şarj var.
Mikrofonudur.
Evet.
Bunlara bakacağız biz.
Şarjda bakacağız. Oluyor, almıyor.
Şarjıdır vesaire. Çünkü hani cihaz gördüğünüz gibi hani ağır hasarlı. Hani burada başka parçalarda zarar görmüş olabiliyor. Oysa genel olarak açıldı şu an. Hani menü falan geldi. En azından hani
Evet.
dokunmatik falan basıyor. Mesela kamera çalışmıyor gördüğünüz gibi. Bunlar hep bakılacak. Sonradan tamamlanacak şeyler olabiliyor. En azından hani şu an normalde yaptığımız doğru bir şey değil ama olsun.
Evet.
Biz hani hemen bir şekilde bağlanmadan bir kapattık.
Pardon, kusura bakma.
Kusura bakmayın. <laughs> Merak ediyoruz acaba şebekesi var mı yok mu? En azından bir şebekesi var cihazın.
Şarjda biraz problem var.
Şarj işlemi durdu diyor bakın. Mesela hani şimdi burada şarj soketi değişecek bunun mesela. Altta şarj flexi vardı. Onun yenisini takacağız.
Ondan olabilir. Yoksa da anakarttan parçalı.
Anakartta da olabilir belki sonra ama bakacağız bunların hepsine. Ama genel olarak hani cihaz anakartı sağlam çalışır durumda. Bundan sonrası ufak bir iki dokunuş daha yapmak gerekebilir. Onları da yaptıktan sonra cihaz güzel bir şekilde çalışacak inşallah.
Tamam. Müşteri de söyleyeceğiz.
Tabii biz o bilgileri aktaracağız ona.
Evet, nasıl var, ne var.
Hı.
Ondan sonra başlayacağız.
Usta bazen müşterinin böyle telefonu oluyor, içinde bilgiler oluyor. Onları alamıyor.
Evet, o alsın mesela, sonra bakacağız ne var.
Hani onlar tabii. Tabii. Bundan sonra anakarta da bakarız, şarjına da bakarız.
Evet, kameralarda bakarız.
Kameralara da bakarız. Hepsini Allah'ın izniyle güzel bir şekilde yapıp teslim ederiz.
Evet, izlediğiniz için çok sağ olun. Teşekkür ediyoruz.
Bizi izlediğiniz için çok teşekkürler. Bataryayı da göstereyim usta. Batarya da maşallah. Öbür tarafı daha kötü. Ha.
Sağ olun.
Bu cihaz çalıştı yani. Baktığın zaman açıldı. Hepinize çok teşekkürler. İyi günler dileriz efendim.